Herkese merhabalar. CVSair olarak bir eğitim videomuza daha katılım sağladığınız için teşekkür ederim. Bir önceki eğitim konumuz havalandırma debilerinin hesaplanması üzerineydi. Bu eğitim konumuz ise şaft konumlandırmaları üzerine olacaktır. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Debi hesaplamalarının sonucunda ortaya çıkan egzoz debisini sağlayacak olan ana egzoz fanlarının hizmet edeceği egzoz şaftının ve taze hava beslemesini sağlayacak olan şaftın konumları belirlenirken dikkat edilmesi gereken hususlar şunlardır. Egzoz şaftları yangın kaçış güzergahlarından ve merdivenlerden olabildiğince uzak noktalarda konumlandırılmalıdır. Aksi takdirde bu kaçış noktalarında duman birikmesi yaşanabilir. Egzoz şaftlarının konumlandırmaları emiş gücünü tamamen otopark hacmine yöneltebilmeleri adına rampa, araç giriş çıkışları ve benzeri açıklıklardan uzak noktalara denk gelecek şekilde düzenlenmelidir. Aksi takdirde bypass olarak nitelendirdiğimiz olumsuz bir hava akış durumu meydana gelecektir. Şaft içerisindeki hava hızlarının on metre bölü saniye değerini geçmemesine özen gösterilmeli. Aksi takdirde şaft içerisinde yüksek seviyede ses oluşumu ve statik basınç kaybı yaşanacaktır. Taze hava alış noktası mümkün mertebe ilgili kontrol zonun tamamına hizmet edecek şekilde konumlandırılmalıdır. Her egzoz şaftında en az iki adet egzoz fanı bulunmalıdır. Şekillerde görmüş olduğunuz gibi iki farklı egzoz şaftı yerleşim durumu görülmekte. Ancak bu şekillerden bir tanesi taze hava giriş noktasına yakın konumlandırıldığından dolayı bypass olarak nitelendirdiğimiz olumsuz bir durum oluşmakta ve bu nedenden dolayı egzoz şaftı otopark hacmine hitap edememektedir. Bunun önüne geçebilmek adına egzoz şaftını taze hava giriş noktasından uzak köşelere yerleştirmemiz bize otopark hacminde düzgün bir hava akımı sağlayacaktır. Bir eğitimimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki eğitimlerde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.